Böyle mi geleceksin?
Evet abi, sıcak.
Git üstüne bir mont al çabuk.
Yok abi, hava sıcak ya.
Ya oğlum akşam güneş giriyor, üstüne bir mont al.
Abi olsun, sıcak yine de hava ya.
Tamam, çalıştırmıyorum arabayı, gitmiyorum.
Abi ama Ama sıcak hava.
Bak gitmem üstüne mont giymezsen. Bak para vermem bir daha. Annene babana anlatırım bütün yaptığım bokları. Bir daha kıyafetlerimi giyemezsin. Git montunu giy bak, şuradan şuraya adım atmam. Çıkmam evden bak.
Tamam.
İşte kanka dediğim gibi. Ya alo. Kanka e, oturuyoruz, önemli bir şey konuşuyoruz. Ben seni arayayım mı sonra? Tamam. Hadi arama abi, görüşürüz. Dediğim gibi hacı. E, şimdi sana bir milyon dolar verseler şu şeyi götür.
Beni çıkarma koç. Hala yarışabilirim.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz bir yolunu.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke.
All the leaves are brown, leaves are brown, and the sky is gray, and the sky.
Bir taraf istiyor, bir taraf savunuyor. En sonunda birini koyduk. O da donk diye bir kafa vurdu.
Oo sarma. Baklava mı o ya? Aa, en sevdiklerimi getirmişsin.
Now, say my name.
Zukanovic kademede. Top dışarıda. Out.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Tokatçı değiliz abi.
Ya bırakın lan bu işleri!
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.